Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Bugün birlikte Bakasana'da dengeli ve rahat duruşu bulmak için çalışacağız. Ellerinizi omuz genişliğinde mindere koyun. Avucunuzun içiyle minderinizi kavradığınızdan emin olun. Ayak parmak uçlarına gel ve dizlerini kolların arkasına, arka kollarına, trisepse daya. Ayak parmak ucundayım. Dirseklerimin yanlara açılmasına müsaade etmeden dirsekleri geriye doğru göstererek dirseğimle el bileğimi aynı hizaya getirmeye çalıştım. Göğüs kafesimi, omuzumu biraz daha ileriye doğru uzatıyorum. Dirsekle el bileği aynı hizaya gelsin diye. Rahat bir nefes al, geri dön. Hareket boyunca nefesine konsantre olmaya çalış ve mutlaka dizlerini kolların arkasına hafifçe bastır. Bir kez daha. Ayak parmak uçlarına gel. Dizlerini kolların arkasına bastır. Göğüs kafesini, omuzunu ileriye doğru taşı. Şimdi karnını içeriye çek. Sırtını yukarıya doğru ittir. Karın ve sırt kaslarını kullanarak kendini yukarıya doğru çek. Böylelikle kollarına binen yükü azaltacaksın. Rahat nefes al burnundan. Rahat nefes ver. Ayak parmak uçlarını yerden kaldırma. Önce karnını ve sırtını güzelce aktive etmeyi öğrenelim. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Biraz daha sırtı kabart. İt kendini tavana doğru sırtınla. Biraz daha karnı içeriye doğru çek. Yükselt kendini. Derin nefes al. Kollarındaki yükün hafiflediğini hisset. Rahat nefes ver. Bas yavaşça ayaklarını yere. Bu noktada el bileklerini korumak için bütün el ayağını yere ittirmeye çalış. Eğer ki avucunun içi yerden kalkmaya başlarsa bileğine daha fazla yük biner. Bu da bileğinde rahatsızlıklar oluşmasına sebebiyet verebilir. Avucunun içini tamamen yere bastırmaya çalış ve parmaklarını hafifçe bükerek yeri kavra. Bir kez daha. Dizlerini kolların arkasına daya. Omuzunu öne doğru götür. Karnı içeriye çek. Sırtı yukarıya doğru ittir. Kollarındaki yükü azalt ki Bakasana'da rahat duruşu bulabilelim. Sakin nefes al. Sakin nefes ver. Biraz daha sırtı kabart. Biraz daha karnı kullan. Dirsekler geriye baksın. Dirsekleri yanlara doğru açma ki prana akışı bozulmasın. Kolların daha fazla güç harcamasın. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Ve yavaşça bas ayakları yere. Şimdi omuzumu ve göğüs kafesimi biraz daha ileriye doğru taşıyarak ayağımdaki yükü hafifletip bir ayağımı yerden kaldırmaya çalışacağım. Dizlerimi her seferinde biraz daha yukarıya koymaya çalışıyorum ki kollarıma daha rahat destek olayım dizlerimle.
Rahat nefes aldım. Omuzumu, göğüs kafesimi ileriye doğru götürdüm. Biraz daha göğüs kafesini ileriye doğru taşımaya çalış. Başınla ileriye doğru uza, ileriye doğru bak. Koluna daha az yük almak için karnını ve sırtını kabart ve şimdi yavaşça bir ayağını havaya kaldırmaya çalış. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Omuzunla göğüs kafesini ileriye uzadığın için ayaklar hafiflesin. Derin nefes al. Takravalli gibi dengele kendini. İndir ayağını, diğerini kaldır. Sırt havaya, karın içeriye, kabart yukarıya doğru sırtı. En yavaşça rahatla. El bileğin yorulduğunda aslan oturuşuna oturup bileklerini sakinleştirebilirsin. Yukarıya doğru bak, boynun da gevşesin. Sakin nefes al. Sakin nefes ver. Tekrar gel bakasanaya. Şimdi omuzlarımı daha da ileriye götüreceğim. Göğüs kafesimi daha da ileriye taşıyacağım. Ve ayaklarımdaki, bacaklarımdaki yükü daha da hafifleteceğim. Dizlerimi yeniden kollarımın arkasına dayadım. Ne kadar yukarıya koyarsam dirseklerimi ilerleyen zamanlarda o kadar gerdirerek daha düzgün bir duruşa sahip olmaya, daha güçlü bir duruşa sahip olmaya başlayabilirim. Ağırlığımı verdim öne doğru. Göğüs kafesimi ileriye doğru taşıdım. Avuç içlerim yere itiyor. Karnımı içeriye çektim. Sırtımı yukarıya doğru ittiriyorum ki vücudum ağırlığımı bölüşsün. Şimdi omuzumu ileriye doğru uzatırken, göğüs kafesimi ileriye doğru taşırken ayaklarımın yerden yükselmeye başladığını hissediyorum. Ve yavaşça şimdi bacak kaslarımı kullanarak ayaklarımı yerden tamamen kaldırdım. Dirseklerini içeride tut. Dirseklerin açılmasına müsaade etme. İleriye doğru bakmaya ve rahat nefes alıp vermeye devam et. Bir nefes daha. İn yavaşça. Bakasana'da dengeli ve rahat duruşu bulmanın en önemli yolu vücudundaki ağırlığı kollarına bırakmamak. Yani sırtını ve karnını kullanarak, göğüs kafesini kullanarak kendini sürekli yukarıya doğru çekmek. Böylelikle ne kadar yukarıya doğru bir hareket gösterirse kasların, kolunun üzerine binen yük de o kadar azalacak. Ama eğer karnınla ve sırtınla kendini yukarıya doğru çekmezsen ve sürekli kollarının üzerine doğru bastırırsan harekette rahatlığı bulamazsın ve hareket her nefeste ağırlaşmaya ve zorlaşmaya başlar. Son bir kez tekrar edelim. Ellerini yeniden koy yere. Dizlerini kollarının arkasına daya. Sırtını kabart, karnını içeriye çek, göğüs kafesini ileriye doğru uzat, başını ileriye doğru uzat. Ayakların hafiflediğinde ayaklarını yerden kaldır. Derin nefes al.
Daha da yükselt sırtını yukarıya şimdi. Her seferinde karnını ve sırtını daha çok aktive etmeye başla. Daha iyi aktive etmeye başladıkça dirseklerin de gerilmeye başlayacak. Çünkü kollarına binen yük azaldığından dirsekler rahatlıkla uzama eğilimi gösterecek. Derin nefes al. Ve yavaşça bas ayakları yere. Keyifli pratikler.